Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, sizler hoş geldiniz.
Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Kısaca bir tanıyalım. Şu an neredeyiz? Burası nasıl bir konsepte sahip?
Şu an Hatay Erzin'desiniz. 333 odalı devre mülk konseptine sahip bir tesis içerisindesiniz. 3 adet havuzumuz var, açık havuzumuz. Bunların ikisinde aqua mevcut. Bir tane kapalı havuzumuz karma, iki tane de termal havuzumuz var. Termal konsepte bir oteliz biz. Dediğim gibi ağırlığımız devre mülk misafiri ama otel her yerde otel. Yine misafirlerimizi ağırlamaya devam ediyoruz. En üst düzeyde hizmet vererek misafirlerimize elimizden geldiğince yarın güzel bir tatil geçirmeleri için çalışıyoruz.
Buranın farkı nedir diğer işletmelerden? Çünkü aslında hem insanlar buraya gelip yemeklerini de yapabiliyorlar, hem de eğlenebiliyorlar, hem de sahile de gidebiliyorlar galiba.
Buranın farkı şöyle söyleyeyim.
Onlardan bahsedelim.
Hemen Amanos Dağları'nın eteğinde bir tesis burası. Arkamızda Akdeniz'in Burnas plajı mevcut. Yaklaşık 20 dakikalık bir araçla 20 dakikalık bir mesafede. Osmaniye, Adana ve Hatay'ın tam ortasında. Çok güzel bir denizi ve doğası var. Herkesi bekleriz.